bence beklenmemeli. on iki bin beş yüze yüzde yirmi bir artış, iki bin beş yüz lira.
Hı hı.
Aynı şekilde diğer S S K Bağkur emeklilerine de yüzde yirmi bir artış vereceklerini düşünüyorum. Sadece birkaç gün önce seyyanen böyle üç bin lira, beş bin lira gibi rakamlar da konuşuldu.
Tam, tam onu soracaktım. Buyurun. Hı hı.
Öyle bir fark verilecek emeklilere, üstüne e, enflasyon farkı verilecek denildi. Bayağı da aslında güzel bir şey olur. Verecekleri bir fark düşük daha iyi olsa güzel olur. Baştan bir e,
Peki o orada orada şöyle bir hemen o soruyu da sormuş olayım size. Şimdi burada Mehmet Şimşek'in açıklamalarına baktığımızda ve sürekli Cumhurbaşkanı'nın Vedat Işıkhan'ın söylemlerine baktığımızda emekliler hep en düşük emekli maaşı vurgusu var. Ya bunu sürekli ifade etmek istiyorlar, sürekli söylemek istiyorlar, oraya oynamak istiyorlar. Bu anlaşılı, yani siyaseten anlaşılabilir bir konu ama şey unutuldu. Yani on iki bin beş yüz liranın üzerinde maaş alan memur emekliler unutulmuş vaziyette. Müthiş bir sessizlik var. Yani arada böyle bir dedikodu haberleri çıkıyor sadece seyyanen zam diye. Ben kendi yayınlarımda açıkladım. Böyle bir bana gelen bir bilgi yok. Kaldı ki şu anda iktidarın sadece on iki bin beş yüz lira meselesi çalıştığı fikrindeyim. Onu da sormak istiyorum size. Hem bu seyyanen e, konularını hem de buradaki sessizliği ve gelecek olan tahmini rakamı söylediniz ama yine de toparlayıp e, yorumunuzu sizden almak isterim.
seyyanen bir artış yapmayacaklarına ben artık kanaat getirdim. Aralığın son dönemindeyiz. Çünkü biliyorsunuz bayram ikramiyelerinde de bir yoklama yapmışlardı. Çok tepki de gösterilmediği için vatandaşlar bayram ikramiyelerinde bir şey yapmadılar. yirmi dokuz Ekim'de ayrıca bir bayram ikramiyesi verilir diye herkeste bir beklenti oldu. Onu da vermediler. Yani Mehmet Şimşek'in planlaması içerisinde hiçbir şekilde bir seyyanen ödeme, bir intifak, intibak farkı bu dönemde yok. Vereceği şey enflasyon farkı. En düşük emekli aylığını dillendiriyorlar. Çünkü herkese enflasyon farkını vereceğiz deseler herkes aşağı yukarı artık biliyor ki on dört elli yedi cepte. Bunun üzerine de Aralık farkı da gelirse on yedi yirmi arasında bir fark alacaklar. Bunu böyle açıklamak istemedikleri için enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz. Enflasyon düşmeye devam ediyor. Alım gücünüz artacak. Ee, biz vatandaşımıza zaten yüzde altmış sekiz enflasyon üstünde bir artış yaptık. En düşük aylık aylığa. Bunu yaparken de nedense iki bin yirmi üç Temmuz'dan iki bin yirmi dört Kasım'a kadar olanı değerlendiriyor ve yüzde altmış sekiz diyor. Bugün en düşük aylığı on beş bin lira yapıp da Ocak ayında, Ocak iki bin yirmi beşte başlatırsa o, o insanlar, o emekliler iki bin yirmi beşin Temmuz'una kadar on beş bin lirayla yaşayacaklar. Orta vadeli planda bile yüzde yirmi bir gözüken, hiçbir zaman da tutmuyor o enflasyon. Onu da yaşamak zorunda kalacaklar. Yani sen on beş bini vereceksin. Ee, var olan yaşadığı enflasyon ve alım gücünü karşılayacak bir rakam olmayacak. Onun üzerine bir de Temmuz'a kadar, Temmuz iki bin yirmi beşe kadar bir artış vermeyeceksin ve diyeceksin ki bu rakamla yaşa. Ben sana yüzde altmış sekizin üstünde bir artış yapmıştım. Şimdi bir de e, Ocak, şey Temmuz'da Aralık sonundaki enflasyon farkını veriyorum. Daha ne istiyorsun? E, normal artışın üstünde bir rakam veriyorum. Tabii bu rakamlarla böyle oynayarak e, kamu harcamalarını kısmadan bütün e, yaşadığımız enflasyon ve enflasyonun getirdiği yükleri tamamını sabit gelirliye, asgari ücretliye ve emeklinin sırtına e, yük olarak yüklemek de ancak böyle bir iktidara yakışır. E, aynı şekilde muhalefet de bu konuda bir ses yükseltmeyi ne yazık ki yapamadığı için, başka şeylerle oyalandığı için vatandaş ya da bizim gibi, sizin gibi e, konuyu esas ekonomiye getirmek isteyenlere de e, susturmak gibi hiç ülkenin
Ya Vedat Işıkhan söylüyor zaten, ülkenin menfaatlerinin üzerinde olan emeklilerimiz var. Yani aslında oradan şeyi açık söyleyemiyor. Hani evet siz şimdi geçim sıkıntısı yaşıyorsunuz ama hani ülke menfaatlerini de düşünen emeklilerimiz var tarzı bir şey de e, demeye çalışıyor. E, bu da zaten ülkedeki gündemin neden sık sık değiştiğini de bizlere gösteriyor. Yani ekonomi meselesinin bu kadar yakıcı olduğu bir e, süreç ve dönemde.
hiç Cumhuriyet tarihinin hiçbir döneminde bu kadar gelir adaletsizliğinin olduğu, bu kadar emeklinin ezildiği, asgari ücretlinin ezildiği ve çoğunluk ücretin, yani e, neredeyse e, tüm çalışanların yarısına yakınının asgari ücret üzerinden ya da asgari ücretin biraz üstünde e, gelirle hayatını devam ettirdiği bir dönem hiç olmamıştı. Hiç bu kadar yüksek pahalılık olmamıştı. E, bunu da o firmaların yaptığı fahiş fiyat artışlarına bağlıyorlar ama o firmalar demek zaten şu anki yönetim demek. Çünkü işveren ağırlıklı bir e, iktidarımız var. E, dolayısıyla onlar eğer o fiyatlara kabul etmeseler hiçbiri o fiyatlar üzerinden bize işlem yapamaz. Kimisi pazarcıya kızıyor, kimisi markette kızıyor ama bunların tam temelindeki sorun yanlış ekonomik politikalar. Bunun üzerinde durmuyor.
Hı hı.
Biz asgari ücretli olarak iki tane toplantı yapılıp daha ağızlarından cımbızla laf alamazken sendika başkanları, sendika yöneticileri dahil ne kadar olacağı konusunda bir açıklama yapılmazken, orada ne yaptıklarını anlamamışken e, yapılan açıklamalarda enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz diye koca bir yılı geçirdiler. E, bu gidişle asgari ücretliye verecekleri rakam yüzde kırk beşi geçmez. Yıllık enflasyona ezdirmeyeceğiz dedikleri için onu da söylüyorum.
O da çok iyimser şu an e, dolaşan rakamlara bakıldığında.
Bunu yani yıllık enflasyon rakamını bana göre verecekler. Orada çünkü çok fazla telaffuz ediyorlar. Bu sefer yıllık enflasyona nasıl bir açıklama yapacaklar?
Hı hı.
Bir yıl boyunca artış yapmadılar. Bunun yüzde otuzunu işverenden alacaklar. İşveren asla onu ödemez. Geri kalan yüzde on beşi de teşvik olarak verecekler. Geçmişte de yaptılar bunu. Zaten bizim işimiz gücümüz e, teşvik dağıtmak değil mi?
Hı hı.
İşkur'da toplanan bütün işsizlik primleri büyük firmalara teşvik adı altında kullandırılıyor. Yıllardır bunu yapıyorlar. Şu anda da yapacakları şeyler bunlar. E yine vatandaştan gidecek o para. Yani alması gereken e, rakamı alacak, tekrar geri işverenin cebine koyacak.